Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Furkan. Bugün sizlerle LuckyBlock Wars oynuyoruz. Yanımda Tolga var. Merhaba Tolga.
Merhaba.
Ah, başladı.
Ben de başlangıcımı yapayım.
Arkadaşlar bir dakika. Öncelikle bu bir seri olacak.
Dur.
Ne kadar like o kadar seri. Gibi.
Bekle, ben de bir başlangıcımı yapayım da.
Hı hı.
Ben de bir başlangıcımı yapayım.
Tabi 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 yap koçum. Hadi.
Lock Gaming'den herkese merhaba arkadaşlar. Ben Tolga. Bugün sizlerle beraber LuckyBlock Wars oynuyoruz. Yanımda e, Nightmare Action T R'den Furkan var.
Hep merhaba arkadaşlar. Oo oo oo.
Oo, bu Diamond. Aa, buradan tavuklar çıktı ya. Tavuk, tavuk, tavuk püskürdü.
Diamond Diamond isimliler. Diamond isimli mi?
Evet.
Tamam, kes onların içinden Diamond çıkıyor.
Ya hayır, Diamond tavukları. Aşağıya düşmeyin Diamond tavukları. Ben sizi çok seviyorum.
Oğlum ne çabuk öldüler lan.
Siz benim Diamond, Diamondlarımsınız siz benim. Siz benim için altın kadar değerlisiniz. Ama aslında a- elmas kadar değerlisiniz daha doğrusu.
Al işte. Tolga'dan bir amaçsız espri daha. Dırırırı. Ben e, şey şu an birisini patlatarak öldürebilirim.
Benim öbür Lucky Block'um nerede ya?
Öbür Lucky Block. Aşağıya iniş var.
Ha, aşağı iniş mi var?
Tabi tabi.
Ya ben bunu çok oynamadığım için tam bilmiyorum yani.
Çok oynamadın değil, hiç oynamadın sen LuckyBlock Wars.
Oynadım ama çok az oynadım yani. Çok az oynadım. Şu bakalım, Bismillahirrahmanirrahim, ne çıkacak?
Lan var ya, aşağı düşersem çok pis.
Ne çıktı? Hiçbir şey çıkmadı.
Çağır çağır çağır. Süper süper çıkmıştır. Süper süper. Süper süper. Süper süper çıkmıştır. Süper süper.
Oo! Hayır!
Ok mu yağıyor?
Hayır, suyun içinde boğuyor beni şu an.
Ha, kaç çabuk kaç. Kaz etrafı. Kazabiliyor musun?
Ha ha ha. Ha. Ha tamam, şu an bo boğmayacağım.
Ölme. No.
Ölüyorum.
No.
Ölmüyorum. Ölmüyorum.
Var ya altta tribute bilmem ne bilmem ne Tolga falan görürsem.
Şimdi ben bunların adasına yol yapıp onlara mı saldıracağım bunda?
Ay direkt orta. Oha kırk dokuz. Gereğinden fazla şey yaptım ya. Var ya ben şu an. Abi çok pis kasıyor.
Ben bekle dur. Ya bu şu elmasları ben şey, crafting table var mı aşağıda? Ben varsa görmedim.
Aha dur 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 bak bak bak.
Sanırım yok ama yeni kadar
Oo kestim. Oo çok bağırdım.
biliyorum. Oha, bir şey patladı orada. Oha!
Ben patlattım. Ne?
Ben öldüm.
Shit the heck is this?
Nasıl öldüm ben? Ne patladı benim adamda?
Oğlum
Adamlar bana mı şey yaptı acaba?
köylü mü çıktı, köylü mü?
Köylü çıkmadı. Adamlar herhalde bana kılıç kullandı ya.
Kılıç kullandım.
Ya her neyse ya.
Benim şu an okum var, başka hiç.
Öldüm işte ya.
Ya tamam, ben devam ediyorum. <gasps> Oh my Jesus.
Tamam.
Adam bana
İzlediğiniz için hepinize teşekkürler arkadaşlar. Ee, daha çok LuckyBlock Wars gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın.
nereden geç?
Aynı zamanda yorumda videoyla ilgili düşüncelerinizi belirtmeyi de unutmayın.
<gasps>
Ve kanalıma abone olmayı da unutmayın. Hiçbir şey unutmayın yani.
Ee, şey Furkan bu arada sen de bitişimin yani içine ettin, kusura bakma da. <laughs> Oo falan dedin.
E, öldüm.
<laughs> Videoyu bitirmem iğrenç oldu yani.
Neyse, sen videoyu bitir işte. Evet, ben de bitir.
Neyse tamam arkadaşlar. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Tamam, ben de bitişim yapıyorum.
Sen de mi öldün?
Evet, ben de öldüm canım yani. Ö- Beni, sen ölüp ben ölmem, neyse. Karıştırdım, kafam dağıldı. Neyse. Hep beni izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Ee, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmeyi ve en önemlisi oyun kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.